Bu yaptım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle özel bir bölümdeyim. Yanımda Ceylin var. Su tabancasından su içiyor. Allah'ım ne kadar iğrenç. Şu sandığı açalım, ne varmış. Şu et, şu etleri bırakalım. Bunları bırakalım. Bunları da bırakalım. Bir altmış dörtlük et alalım üstümüze. Ya Allah aşkına yapma ya. Bir altmış dörtlük de Kınipır yumurtası alalım o. Eee, diamond zırhımız olmazsa. Üstümde var mı lan diamond zırh? Varmış lan diamond zırhı. Kanka akşam oluyor. Ben burada takılırım o zaman. Şu Creeper'ları burada. Diğer şimdi benim gibi profesyonel olmak gerekiyor oraya.
Piştim, piştim. Tokadım mı piştim.
Ne ben selamun aleyküm kardeşim. Arkadaşlar bir sürü sarı resim bıraktılar. Sarı resim. Ne itiyorsun lan? Öküz ya. Ya hayvan gibi bir şey yapıyor bize. Ben bu Creeper'ları neye koyacağım biliyorum. Yine ölüyorum dedim sana, yanıyorum dedim. Sus Ceylin ya. Var ya Mobizen artık beni bırakacaksın ya. Gitme sen kurusun ayısın diye. Sen Kınipır usta ne haber Kınipır usta motherfucker. Yine ölüyorum dedim sana, yanıyorum dedim, yine seviyorum dedim sen sen sen. Yine ölüyorum dedim sana, yanıyorum dedim, yine seviyorum dedim.
Ya şu şarkıyı keser misin ama? Rapunzel saçımdan sana mı?
Rapunzel saçını saç değil ki, senin saçın zaten bok. Senin saçın boktan gelmiş boka gidecek he.
Ha, hatırlıyor musun? Ee, şey hani Dunumen'e benzemek isteyenler. Hani Rapunzel sıç, sıçrayarak Rapunzel alıyordu ya.
Sussana ya.
Onu hatırlattım bana.
Videomdaki millet millet iğrenecek. Yine ölüyorum dedim sana, yanıyorum dedim, yine seviyorum dedim. Bak bak bak. Allah'ım çok güzel sesi var ya. Tebrik ediyorum ya. Ne kadar zeki oğlum. Kınipır senden zeki değil lan. Creeper'lar gerizekalıdır arkadaşlar, bilirsiniz. Yanını kendini patlatırlar çünkü siz Allah ben neye düştüm? Allah. Arkadaşlar siz videodan bıktınız. Ceylin susunca ben geri döndüm. Geri döndüm arkadaşlar. Aradan bir beş dakika geçti. Bu manyak gibi. Allah'ım imdat. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoya döndüm ama döndüğüme pişman oldum. Çocuk var ya size. Aradan bir on beş dakika geçti arkadaşlar. Geri döndüm. Çocuk yemin ediyorum iblisimsi çocuk ıslat. Allah'ım. Ceylin bak odadan atacağım.
Gerçekten gülüyorum.
Gül gerçekten. Bana ne gerçekten gülmenden. Örümcekle öldürmeye çalışıyoruz burada. İnan ölüyorum dedim sana, yanıyorum dedim. Evet. Belan belan. Nerede? Aa, bak, gülmeyeceksin değil mi?
Gülmeyeceğim. Day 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 day.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Ceylin'in gülme krizi geçti. Ama bir dahakinde görüşmek üzere. Hala gülüyor. Devam ettireceğim arkadaşlar.